Anne balonumu havası sönmüş.
Aa, evet anneciğim. Bunu sana yemek yediğimiz yerdeki amca hediye etmişti değil mi Aybars?
Evet, havası sönmüş.
Evet oğlum. Kocaman bir balon ne hale gelmiş. Küçücük kalmış. Havası gitmiş. Doğru söylüyorsun.
Evet, o yüzden babiş bize yeni baba balon aldı. Babiş bize
Gelsene buraya. Anlamadım.
Babiş bize yeni balon aldı.
Ha, yeni balonların mı var senin? Ben görmedim ama nerede acaba?
Evet, baba aldı.
Hadi gel birlikte arayalım.
A tamam.
İşte burada. Bakın çocuklar, Aybars'ın yeni balonlarını bulduk biz.
Anne biraz önce turuncu vardı, patlamıştı. Ondan sonra da ben patlamıştı.
Aa, öyle mi? Orada ne var? Çevir bakalım. Sarı. Dur anneciğim bir dakika. Sarı, mavi, yeşil, mor, bir de turuncu varmış. Aybars bir tane de turuncu olduğunu söylüyor. Ama sanırım onu daha önce oynamış ve patlamış. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hepsini niye çıkardın Aybars? Hangi renk istiyorsan onu şişirelim.
Anne, hepsini şiş şişirmek istiyorum.
Hepsini şişirmeyelim bence. Sonra tekrar ihtiyacımız olabilir onlara. Bir tane renk seç. Onu babaya verelim, bize şişirsin oğlum.
Baba, bir sürü şişirelim.
Bir tane şişirelim. Hadi bence yeşil. Sence?
El sarayı çıkartamıyorum.
Sarı mı istiyorsun sen? Dur yardım edeyim ben sana.
Evet. Anne.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tut sen, tut sen, tut sen. Tamam, çıkardık işte. Şunu da kopartabiliriz. Babası yardım et.
Eh, baba.
Evet, burada sadece mor, yeşil ve mavi balon kaldı. Sen şişirebilecek misin onu? <laughs> Hadi dene. Hadi şişirmeyi dene. Aybars balon şişiriyor. Üfle. Üfle. Üfle anneciğim hadi üfle. Üf, yap şişsin. Aa, o kadar mı şişirebiliyorsun ya? Aybars anca bu kadar şişirebildin. Minik balon oldu, minik balon.
Ver ben şişireyim ver.
Hadi babaya ver, yardım etsin bize.
Bırak.
Ah, o da ne?
Baba, balon patlıyor.
Hii.
Aa, patlakmış bu balon.
Ay, Aybars Ege anneciğim.
Bak küçülüyor kendi kendine.
Baksana, balon patlak çıktı.
An evet anne, o yüzden, o yüzden bize mu, anne, anne mor balonu seçelim.
Allah Allah. Neden böyle olmuş bu balon acaba? Bir tane daha seçelim hadi. Baksana, patlak balon söndü gitti. Hmm, çöp oldu.
Anne bu sefer mor balonu deneyelim.
Mor balon seçelim, tamam. Sen tut şuradan. Hı.
Anne bu sefer mor balonu seçelim.
Tamam hadi bakalım. İnşallah bu da patlak değildir Aybars.
Evet, inşallah değildir. Anne saatime bak.
Çok güzel.
Ha, patlat.
İşte ta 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 tam Aybars. Bir tane mor armut balon. Patlak değilmiş anneciğim, şişti. Gördün mü?
Evet, armut balon.
Evet, ne kadar güzelmiş. Hem rengi hem kendisi çok güzelmiş Aybars Ege.
Anne armut balon.
Evet, mor armut balon.
Anne ama bu tek balon. Ah.
Gel, gel buraya, burada oyna gel.
Anne, anne bak ben, ben hızlı açınca tavana değdi.
Evet anneciğim, şöyle geçelim mi? Şöyle geçelim, daha net göreyim. At bakalım şimdi. Uuu, ne kadar güzel bir balon. Uçuyor, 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 uçuyor.
Anne bunu yarın, bunu yarın ip bağlayalım uçsun.
Aa, evet anneciğim, doğru söyledin. İpte bağlayabiliriz. Rüzgarda çok iyi havalanır. Hadi at sen, oynamaya devam et bakalım. Aybars'a yeni balon şişirdik. Yaşasın.
Anne balon, balon benim elimden kaçıyor yine.
Armut balon. Yine mi kaçmaya başladı?
Evet. Yalancı gel buraya. Yalancı gel buraya.
Aybars dikkat et, Koko'ya atarsan eğer Koko patileriyle vurursa balonunu patlatabilir, biliyor musun?
Biliyorum.
Patilerinde tırnakları var, balonun patlamasın yine.
Anne ben de Koko'yu yanlışlıkla ayağına bastım.
Öyle mi? Olabilir.
Ah!
Ne kadar güzel oldu.
Anne bu yalan bana hiçbir yere gitmiyor değil mi?
Evet, balon hiçbir yere gitmiyor.
Anne ama diğer yaramaz balon gidiyordu.
Evet anneciğim, onun havası sönmüş çünkü kendi kendine çok beklediği için. O yüzden kaçıp duruyordu. Senin elinde hiç durmuyordu. Çok güzel Aybars Ege. Mor balonumuzla oynayalım. Kalan yeşille mavi balonumuzla sonra şişirelim, olur mu?
Olur.
Tamam mı anneciğim?
Anne ma mesela mesela öncesinden öncesinden küçülmüştü. Yavrum küçülmüştü biraz önce.
Evet oğlum, o küçülmüştü. Bu da oynarız, daha küçülmez. Patlayana kadar oynayalım. Hadi bay bay yapalım.
Bay bay armut adam.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.